Evet, Mehmet Bey iki farklı firmada iş teklifi almıştır. Aldığı tekliflere ait ifadeler yukarıda verilmektedir. Ürün başı prim miktarı dört lira. O zaman x tane ürün satarsa dört x lira primden artı maaşı da bin dört yüz yetmiş beş lira gelecektir. Eğer x tane ürün B firmasında satarsa bir buçuk x lira üründen prim alacaktır. iki bin altı yüz lira da maaşı vardır. Peki hangisi Mehmet Bey için daha karlıdır? Mehmet Bey A firmasının teklifini ekonomik açıdan daha karlı oluyor olarak buluyor. O zaman A firması bu dediğimiz ifadenin parası B firmasından daha büyüktür. bir buçuk x'i sol tarafa atarsak dört buçuk x'ten bir buçuk x'i çıkartırsak iki buçuk x kalır. iki bin altı yüzden de bin dört yüz yetmiş beşi çıkartırsak bin dört yüz yetmiş beşi çıkarsak ondan beş çıktı beş, dokuzdan yedi çıktı iki, beşten dört çıktı bir, birden bir çıktı sıfır. yüz yirmi beş çıkacaktır. Bir virgül sağa kaydırırsak yirmi beş x büyüktür bin iki yüz elli çıkacaktır. yüz yirmi beşte yirmi beş sadeleştirirse beş, x büyüktür elli değeri çıkacaktır. Peki Mehmet Bey en az kaç ürün satmalıdır? X'e en az elli bir değerini verebiliriz. X'e elli bir değerini verirsek baktığımız zaman o zaman bu daha karlıysa elli bir değerini verirsek önce dört ile çarpacağız, bin dört yüz yetmiş beşte ilave edeceğiz. elli biri dört ile çarparsak dört kere bir dört, dört kere beş yirmi. Evet, elli biri dört ile çarptık iki yüz dört. iki yüz dört. bin dört yüz yetmiş beşe en az kaç ürün satmalıdır deniliyor bu şekilde baktığımız zaman. En az kaç ürün satmalıdır? Nasıl oluyor bu iş ya? Evet, Mehmet Bey A firmasında X tane ürün satsın, X üründen dört x lira prim alacaktır. dört x lira prim alacaktır. bin dört yüz yetmiş beşte maaşı vardır. B firmasından da X tane ürün satsın, bir buçuk x kadar prim artı iki bin altı yüz lira maaş alacaktır. Bu şekilde bakıldığında Mehmet Bey A firmasında daha e, ekonomik olarak daha karlı bir durum olduğunu görüyor. Yani A firmasından aldığı maaş B firmasından aldığı maaştan, maaş artı primden daha yüksek olduğuna göre o zaman büyük büyüklük sembolünü kullanıyoruz. Artı bir buçuk x diğer tarafa eksi bir buçuk x diye geçerse iki buçuk x olur.
iki bin altı yüzden de bin dört yüz yetmiş beşi çıkartırsak, bin dört yüz yetmiş beş çıkarsak ondan beş çıktı, beş kaldı. dokuzdan yedi çıktı iki, beşten dört çıktı bir, ikiden bir çıktı bir. bin yüz yirmi beş olacaktır. Bir virgül sağa kaydırırsak yirmi beş x, bir virgül, virgül olmadığı için sıfır ilave edeceğiz. Doğal olarak on bir bin iki yüz elli. yirmi beşi her tarafı yirmi beşe bölersek on bir bin iki yüz elli bölü yirmi beş yazarsak, evet yüz on ikide yirmi beş dört kere yüz çıkacaktır. Kaldı on iki. yüz yirmi beşte yirmi beş beş kere yüz yirmi beş aşağı gelecektir. sıfır. Şuradaki sıfır da buraya ilave edilecektir. X büyüktür dört yüz elli çıkacaktır. X dört yüz elliden büyük, en az dört yüz elli bir değerini alabilmektedir. Yani cevabımız A seçeneğidir.